Yayına yani abla yayın aç yayın aç diyenler. Açtım işte. Belina hoş geldin. Çok yorgunum aslında arkadaşlar. Tamı tamına bir gündür uykusuzum. Ne de yayın açmak istedim. Kusura bakmayın, şöyle sırtımı yasladım biraz. Hadi bir mini yayın yapalım. Bu saç sizce bana nasıl oldu mesela? Ben pek sevmiyorum. Bir tık daha uzun hoşuma gidiyor. Aşırı uzun değil ama normalde saçımı hep bunun böyle iki santim falan daha uzunu kullanırdım. Sonra saçlarım yandı, kısacık kaldı. Çıt çıt kullanmak zorunda kaldım. Çok soruyorsunuz ya, bakın bu sefer kendimden cevapladım. Bu YouTube kamerası niye insanı güzelleştirmiyor? Bak ben buna sinir olurum. Sadece böyle garip garip efektler var. Bunları mı yapalım yani? Ay, ya bu ne? <laughs> Aha, burnumu çok büyük yaptım. O kadar burnumu yaptırdım. Burnuma ne yaptım? Ay. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? E, bu efekt ekranı da açtım, kapatamıyorum yani. Fatma Zehra, Josene, Meryem, Ulviye, Tural, Respect is Sigma, Rüveyda, Omari, Elif Sweet, Halil Ayok, Şeyma Ece, Özlem Kaya, Bilge Demir, Çikolatalı Rose, Zeynep Nisa Yavuz, Nilda Beyoğlu, Bilge Demir, Prenses Hira, Zeynep Seyitzade, Lisa Ence'nin, Nurgül Aslan, Star Gaming, Melista, Masal Aslan, Emirhan Tope, Hacer Özkan, Zeynep Çelik, Ahmet, Gizem, Hasan Kitle, Selen Ebrar, Ceylan Ceylan, Nilda. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Boğazım patladı gene bak yayın açarken. Değerinizi bilin. Tamam. Değerinizi çok iyi bilin. Ben iyiyim. Sadece uykusuzum. Yayın aç diyenler vardı. Acaba onlar şu an yayında mı? Hem bizim Gözde Team'den çok kızlar yayın aç diye sıkıştırıyordu. Hem de bu YouTube'da yorumlarda çok geliyordu abla yayın abla yayın. İnşallah o yayın yayın diyenler yayınımdadır. <laughs> Açtım. Bir de benim aktifliğime çok alışılmış yani. Bakıyorum millet ne story atar ne yayın açar. Kimse bir şey demiyor. Ama ben artık alışmışsınız ya, açmayınca şey yapıyorsunuz. Hatırlatıyorsunuz kendinizi. İyi de yapıyorsunuz. Boş ver, beni kendime getirin. Kendime getirin beni, hatırlatın bana. Prenses Hira bizim Hira mısın aşkım? Tini, Dipsy. Lala. Lolo opo. Teletubbies. Teletubbies. Arabesk. Teletubbies sever misiniz?
Küçükken seviyordum ama şimdi çok korkunç geliyor. Nasıl seviyormuşum? Bak saçım hep havaya kalkıyordu. Bugün sinir oldum. Başta daha da kötüydü ilk fönlettiğimde böyle böyle nasıl o böyle havadaydı hep yani. Adem selam agam. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yollardan. Sallıyorum ki bilmiyorum. Yıllardan mı diyor, yollardan mı diyor. Lisa V S iyiyim, sen nasılsın? Soft Blink. Öperim öperim seni. Uyu Sabri, uyuyacağım bak, beni düşünen biri çıktı sonunda. Atla abla, ne atla, nereden, ne, nasıl nasıl bir cümle? Ne istiyorsun? Bir şey diyeyim mi? Şu kamerayla kend... Bak, bir şeyin farkında mısınız? Bütün kameralarda değişik gözüküyoruz. Her platformun kamerasında farklı. Normal telefon kamerasında farklı. Hatta başka arkadaşımızın telefonuyla çekilirsek farklı. Biz yani farklı farklı insanlarız aslında. Fotoğraf demek karelerin birleşmesi demek. Mesela telefonda ayarlar var ya, yok dört K'ya altmış F P S, yok otuz F P S. Mesela onlar dakikadaki kareleri çekim hızı anlamına geliyor. Fo- yani video demek mesela benim sürekli fotoğrafımı tak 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 hızlı çekip bize videoya çeviriyor. Canlı yayın da öyle yani. O demek. Ama bütün cihazlarda farklı görünüyoruz. Aynada da farklı görünüyoruz. Bizim gerçekten nasıl göründüğümüzü sadece karşıdan bizi görenler biliyor. Çok garip değil mi? Bence en, en gerçekçi YouTube kamerası. Normal kameradan bile gerçek, nasıl yapıyorlarsa. Star Gaming aşko. Takipçilerini ara olabilir. Ben takipçilerim için her şeyi yaparım. Her şeyi. Bilge Demir gördüm işte. Uyumak istiyorum ama kahve içersem uykum kaçar mı? Müdür beyin yeşil kürkü, yine de çirkin bir türkü. Müdür bey izin verdi, söylenecek bu türkü de yanıyorum ben. Yanmadan yüzünü. Of. Aman söylemeyeceğim ya. Kendi sesime gıcık oluyorum.
Ben öyle bir manyağım ki bu kahveyi komple sütten yaptım. Su koymadım. Bir de süt tozu koydum içine. Hocam ben deliyim. Hocam ben deliyim. Dışarıda canım çok bir şey istiyordu. Eve gelince yorulduğumu fark ettim. Canım hiçbir şey istemiyor. Kıvanç hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Kıvanç helal olsun ya. Kıvanç hiçbir videomu, ne kısa video ne uzun video ne canlı yayın hiçbir şeyimi kaçırmıyor. Instagram'da bile aktif. Her yerde aktif. Kıvanç sana helal olsun gerçekten. Kardeş gibi kardeş. Hmm, güzel değilmiş. Tavsiye etmiyorum. Ben böyle çok çıtırtılı şeyleri sevmiyorum. Hayır, tatlı yemek istiyorum. Yemem. Kıvanç teşekkürler kardeşim. Hüco hoş geldin. Duba gibi olacağım ya, tipe bak. Ben böyle değildim. Duba olacağım. Oo, öyle geliyor. Oo. Oo. Seviliyor ama ya. Hmm. Ben yanak yağlarımı aldırmıştım bir kere, hiç işe yaramamış.
Oğlum siz ne kadar intikamcısınız ya. Siz var ya. <laughs> Melda hayatım olmuş. Gördüm seni. Öpüyorum. Hmm, Hicret. Butterfly doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerine beraber nice mutlu yıllara inşallah. Adını yazmamışsın ki. Ha, Naz. Naz doğum günün kutlu olsun. Güzelim benim. Kocaman öpüyorum. Kahve içemiyorum. Niye, sıcak diye mi? Soğuk kahve iç. Sema. Esra. Hacer'cim doğum günün kutlu olsun. Kocaman öpüyorum. Nice mutlu yıllara. Mehmet Cebir teşekkürler. Neyden Hicret bir daha yaz. Chat kaçtı. Ondan değil, yazdığını okuyabildim sadece. Kalp öpeyim. Ha, ya ne alaka ya? Hiç içilebilir bence. Hiç alaka görmüyorum Hicret. Kan şekerim ya. Dışarıda canım istiyordu aslında. Eve gelince yaptım, canım çok istemedi. Canım sadece uyumak istedi. Ama yine de yapmışken yedim. Çok işim var zaten. Bulaşık var. Boş ver, en iyisi yıkamayayım. <laughs> Yarın sabah yıkarım. Çamaşır toplanacak. Boş ver, yarın <laughs> sabah topla.
Makyajımı silmem lazım ama. Tek, tek şeyi umursuyorum, farkında mısınız şu görüntüyü? Onun haricinde ev yazsın, dünya yazsın, umurumda değil. Şu, şu bebek yüzü, şu saçları, şu vücudu korumam lazım. Hep güzel görünmem, güzel kokmam lazım. Böyle biri benimle tanışınca diyorlar ya böyle abla çok güzel kokuyorsun. O zaman çok mutlu oluyorum. Oo, Bahar da geldi. Bu Bahar Şimşek Manit mi? Ne söyle Şimşek mi ya? Bir ara yazmıştım gerçi. Şimşek'ti galiba. Yazdım ben bir ara adresle. Durdu, daha şey yapamadım. Halledeceğim o işi. Halledeceğim. Özeniyorum o yüzden. Bugün kısmen verimli ya. Bir vlog yaptım bir tane. Hicret poz vereyim bir tane. Evet, her şey video değil. Bir tane yaptım video. Hatta iki tane daha da şey yaptım. Onlardan da belki video çıkar. Bugün vlog yaptım. Açık hava sineması vlogu. Ama uzun video değil. Shorts tarzı vlog yaptım. Canlı yayın açtım işte. Sonra gittim şey açık hava sinemasına. Ondan önce kirpiğimi yaptırdım. Saçımı fönlettim. Tırnaklarımı yaptıracaktım ama sonra birden sıra oldu. Tırnağımı yaptıramadım. Hmm, Bahar sayenizde efendim. Bahar Hicret özel isteğiyle ve YouTube yorumlarındaki <laughs> isteklerle yayınımız açılmış bulundu. Cadı artık bana cadı diyor Hicret. Az önce de bana verdim. Hiç güzel değil YouTube. Hayır, YouTube güzel. Efektsiz olması güzel değil. YouTube'u sevdiğimi biliyorsunuz. Hicret'le Manitep diyorlar, TikTok'ta yayın aç diyorum, bana ne. TikTok yayınları çok kötü olmuş. Yani buradayım diye orayı kötülemek istemiyorum ama neler görüyorum, boş verin. Biz YouTube'da şeyiz, masumuz, masumlarım benim, hep böyle masum kalalım. Hadi poz. Hmm, güzel çıkmıyor. No no. No no diyor. <laughs> Bu ne ya? Of. Çıkmıyorum ki güzel. Bugün bir sürü şey attım, onlara bakın. Sevmedim şu an kendimi. Bakayım. Bu güzel. Bu değil. Az önceki güzeldi.
Hmm, uyuyacağım. Peki peki peki. Tamam hadi bir iki dakika isim okuyayım gene sizin için. Gene kıramadım. Efza Kıvanç, Sabriye yapar mısın? Ya Sabri'yi evime çağıracak kadar çok tanımıyorum. Yani benim evime arkadaşlarım girip çıkıyorlar ama hani e, yıllardır tanıdığım yakın arkadaşlarım girip çıkıyor. Onlardan söyleyin, onlara yaparım. Mesela yapmayı düşündüğüm iki tane kız fenomen var şu an yakın arkadaşım. Onları eve davet edince yapacağım sandalye şakası. Erkeklerden de bir Hasan var yani başka gelip giden. Alfa ile Ali'ye yaptık zaten. Hiçbir de sık gelip gitmiyor açıkçası yani binde bir. Onda da sandalye şakaları yapıldı. Bir Hasan kaldı. Bir de iki tane kadın fenomen kaldı. Bahar olsun. Hicret aynen arkadaşlar ben <laughs> bizim gözlediğim kızların şeye önerdim. Cankut'un son videosu var mezarlıkta kaldım diye. Çok iyi ya Alfa'nın tepkileri. <laughs> Sen iyisin lan, sen iyisin. <laughs> Bağırıyor böyle arkadaşımız gibi böyle çırpınıyor. Doğan da. <laughs> Harika olmuş arkadaşlar ya. Alfa'nın tepkileri çok iyi. <laughs> Demek mezarlıkta kaybolsak öyle yapacaksın Alfa. İzleyin o videoyu. <laughs> Krize girersiniz. Cankut'un kanalında mezarlıkta kaldık. <laughs> Ya Alfa'nın normal hareketlerine de benim gülmem geliyor zaten. Bir de öyle bir şey de daha komik. Cidden hicret ya. Bak yayında kaç kişiyiz, hepiniz izleyin. <laughs> Nurgül ne diyebilir miyim? Sıla. Elif Naz Bakır, Elif Naz Bakır, Ebrar, Ebrar. Bahar şimdi ne yapacağız? Kapatacağız artık. Oo bak yirmi dakikaya yaklaştık. Zar zor dün kaç yedi daha? Kaçta anlaşmıştık? Kaç dakikada? on iki dakikada mı anlaşmak? yirmi dakika olmuş, gelseydim. Neyse tekrar izlemeyi seviyorsunuz siz kızlar, artık tekrar izlersiniz. Bir de bugün saçım güneşte dura dura açıldı mı ya? Gerçi çok da güneşte. Bir ara güneşte durdum. O rengi çok sevdim, oranın önünde çektim. Meğerse sırf güneşten değil mi saçım açılmış. İstemeden bir ara saçım kahverengimsi bir renk oldu. Çıçıdımın rengiyle de uymuyordu. Çok sinirim bozuyordu. Şimdi çıçıdımla aynı anda göz götürüp boyatacağım birkaç gün içinde. Güzel olacak. Ay. Çıkardım. Çıkardım. Barışko. Hicoşko.
Bir hafta. Haftada bir iyi. İyi bence Bahar. Haftada bir yayın açmayanlar var. Haftada bir iyi yani. Bazen aşırı aktif oluyorum, bazen hiç olamıyorum. Mesela bugün çok video yapmadım ama günüm aktifti. Bak kirpiğimi hallettim. Arkadaşıma vakit ayırdım. Şey gittim sinemaya. Sinemada video çektim. Bugün ama yine de artık bende şöyle bir şey olmuş. En az iki üç tane shorts videosu çekmezsem o gün boş geçmiş gibi hissediyorum. Hatta uzun video da yapmak istiyorum. Yapmayınca kendimi suçlu hissediyorum. Bir sürü de fikir var aklımda böyle. Ayrı ayrı hepsini yazmışım mesela. Hira'yla çek demişim, dolu bir sürü video var. Sor ki yapıyor muyum? No. No, no, nope. Haftada bir iki kere. Haftada bir açıyorum zaten Bahar ya. Haftada bir açıyorum. Ben diğer YouTuber arkadaşlarıma göre bence yayın açma konusunda iyiyim. İşte ben size alıştırdığım için böyle oldu. Onlar gibi olsaydım daha fazla açabiliriz. Bana inanıyorsun ha Bahar. Benim rutin oluşturmam lazım arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Bu yaz anlaşalım, rutin yapalım beraber. Mesela sabah rutini, öğlen rutini, akşam rutini. Sabah onda uyandım mesela. on ikiye kadar kahvaltı mahvaltı, biraz keyif yaptım. Böyle afyonum patladı. ikiye kadar yavaş yavaş hazırlandım, makyaj, süs. Sonra bir saat dinlendim üçe kadar. Ee, üçten yediye kadar full video çeksem of canavar gibi olurum, çok iyi olur ha. dört saat. Bu arada dinleye dinleye böyle kendimi yormadan evde kendi kendime. Tamam. Saat yediden iki saatte ben editleri çok yavaş yapıyorum. yediden dokuza kadar editlerimi bitirsem. Hadi o da bitti. E yemek yemedik, bir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Yemek memek. Ev mev, ev işleri. Vlog. Vlog. Shorts olarak gelebilir. Uzun video gelmez ya. Vlog. Boş. Boş diyorum, ücret istemiş. E saat kaç oldu az önce? yedi mi oldu? dokuz mu oldu? E dokuz oldu diyelim. E bir saat gene dinleyelim. on. Saat ondan on bire yayın açsam. Tamam. E sonra of çok yorucu oldu. Bu ne? Vallahi çok yorucu bir gün oldu. En iyisi yatmak. <laughs> Çok çalışmaya gerek yok. Yatmak. Yatmak sağlıktır. Bahar. Neyse arkadaşlar, son isimleri okuyayım, artık gidiyorum. İsim ok- okuma makinesiyim çünkü ben.
Öyle bir misyonum var. Uzun video halinde bir vlog atarsın. Bağır. Uzun video. Ya siz istiyorsunuz ama işte bir elin parmağını geçmiyor. Uzun videolarımı düzenli izleyen kitle yirmi bin kişi, onu tespit ettim. yirmi bin izleniyor her geç. Ya bir kişi bile izlese yapılır tabii ki de. Ben o şeyle bakmıyorum ama bir yandan da o kadar emek veriyorum yani. Madem shorts izleniyor, shorts yapayım uzun video. O kadar kendime hmm, vereceğim eforu mesela shorts için sarf ederim. Daha iyi. Daha çok insana ulaşır. Hocam denedim yani. Ara ara denemem geliyor uzun video için. Sonra baktım tutmuyor, hevesim kaçıyor. Uzun video editlemeye üşeniyorum. Bak elimde editlenecek video. Bir de benim bir huyum vardı. Bunu önceden de yapardım, yine yapmaya başladım. Ben önceden gezi videoları çekerdim. Ama bu videoları editlemeye üşenirdim, atmazdım. T saçım kızıldı dört beş yıl önce, o videolar hala duruyor. Belki bir gün editlerim diye. <laughs> Güzel de çıkmışım ha, kıyamıyorum silmeye. Ya da belki onları yorumlama videosu çekerim. Yoksa beş yıl öncesinin gezi videosu kim ne yapsın? Aynı gözükmüyorum ki. Belki onları yorumlama videosu çekerim dediğim gibi. Ama o özellik gene bende çıktı. Uzun video yapıp editlemeye üşeniyorum. Kısa videoları da editlemeye üşeniyorum. Ama bir şekilde editliyorum. Aa bak ben dün müydü? Dünden önce miydi? Dündü galiba. Üç tane short sattım aynı günde. Çok iyi değil mi? Hedef aynı günde beş. Yapabilir miyim? Yapamam. Hayır hayır, yüksek hedef koymam. Tamam. Onu yapabilmek için ekip olmak lazım. Ben tekim. Günde iki üç tane shorts. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Her gün mutlaka kalkıp videomu çekeceğim. Hicret gizleme kimseyi. Ne yapıyorsun? Ne konuşuyorlarsa konuşsunlar. Ben görmedim ne konuştuğunu ama. En az günde iki shorts. Bunu yapabilirim. Hatta bazen üç. Ki yaptığım zamanlar oluyor. Ama her gün mutlaka bir tane shorts atıyordum. Son süreçte o da bozuldu. Düzeleceğiz inşallah. Düzeleceğiz. Şu eski videoları atayım diyorum ya. Galeride temizlik yapıyorum. O sırada eski videoları fark ediyorum. Onları atabilirim. Bahar sürprizler olabilir. Uzun video hiç bilmiyorum. Rose hepsini okuyorum. Okumaya çalışıyorum. Tamam şimdi biraz isimleri okuyayım. Kapatıyorum, kahvemi içeyim. Kapatıyorum gerçekten.
Sıla Dündar, Fan Masal Diyarı, Yıldız Gökmen, Yusuf Nona Nonatze, Zehra Mehmedova, Aysen Ülsen, Ahmet Akbulut, Roselin, Derya Bulut, Ece Çengil, Huri Bozkurt, Öpücük At. Attım. Masal Diyarı, Enise, Nisa, Ciso Soya, Öykü Aydın, Ece Çengil, Aysel Önen, Nisa, Ciso Soya. Okudum bak, okuduklarımı bir daha söylemesin. Ecrin, Duru Aydın, Mahmut Beyza, Ece Çengil, Nazlı, Duru Aydın, Aysel Önen, Aysel Ören. Aa, tekrar yazıyorsunuz ya. Neyse, okuyacağımı okudum. Çok tekrar yazıyorsunuz. Bak hala tekrar yazanlar var. Okuyabildiğimi okudum arkadaşlar. Hem bütün chat'i okumaya çalıştım hem isimlerinizi okumaya çalıştım. Elimden geldiğince yetişemediklerim olduysa kusura bakmayın lütfen. Biraz yorgunum bugün. Yayınları sıklığını arttırmaya çalışacağım. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Can dikkat edin ne dikkat edin dikkat edin. Ne fikri verdi Hicret? Görmedim. Yazarsınız bana, ne diyor? Fan hesaplarımın editlerini yorumluyorum. Olabilir. Toparlamak lazım ama onları. Keşke baştan çok farklı bulduğum editleri kaydetseydim. Şu an çok fazla edit var. Düzenlenebilir, bakılır. Niye olmasın? Ben sizi ne zaman kırdım? Düşüneceğim. Söz vermiyorum ama düşüneceğim. Sizi kocaman öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Aşkolar. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Biz hep buradayız. Canlarla, shortslarla, uzun videolarla. Gözde ablanız sizin için burada. Evelallah. <laughs> Hadi öptüm tekrardan. Görüşürüz. İyi geceler. Bye. <laughs>